Görmüş olduğunuz gibi yine sizler adına ülkemizin güzelliklerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Ee, memleketimizdeki bu değerleri doğru şekilde değerlendirebilsek ülkemizde ne bir cari açığımız, ne ekonomik sorunumuz, ne de herhangi bir yerden borç isteme gibi bir derdimiz kalır. Allah o kadar güzel nimetler vermiş ki bize. Defne dünyada yüzde seksen beşi Türkiye'de olan ve e, bunun da büyük çoğunluğu Akdeniz bölgesindeki defnelerin ayrı bir özelliği var. İçindeki sinol maddesinin yağının, yani Covid'i yok edebilecek derecede güçlü olan e, yağın bu bölgedeki defnelerde yoğun bir şekilde olduğunu bildiğimiz için e, bu defnelerin yetişmiş olduğu bölgeleri yerinde görmek, incelemek ve onları sizler adına görüntülemek istedik. Şu anda bulunduğumuz bölge Kahramanmaraş Andırın bölgesi, sarp kayalıklardan oluşan, sarp kayalıklardan oluşan ve Karapınar Mahallesi ve yedi sekiz köyümüzde ciddi defne e, hazinesi bulunmakta.
Andırın Karapınar Mahallesi bulunmakta. Evet.
Burada da köylülerimiz zor şartlarda çok cüzi rakamlarla bu işçiliği yapmaktalar. Hem onların sesini duyurabilme hem de ülkemizin güzelliklerini, ülkemizin nimetlerini, ülkemizi şaha kaldıracak, yani yer altında petrol arayana kadar yer üstündeki nimetleri keşfetsek diyoruz. Milyar dolarların bu dağlarda yattığını sizlerle paylaşmak ve ülkemizin e, yöneticilerinde bu konuda duyarlı olmaya davet etmek için buralara kadar geldik. Ne demek istediğimi şöyle bölgeyi size göstererek e, detaylı bir şekilde paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bulunduğumuz bölge tamamen defne ağaçları yemyeşil ve bulunduğum alan o kadar sarp bir bölge ki buradan insanlar omuzunda bu defneleri budadıktan sonra görmüş olduğumuz karşı sahaya çıkarıyorlar. Çok dik rampa, kayalık ve uçurumların olduğu bir bölge. Yani Allah muhafaza ayağa kaysa burada çok büyük tehlikeler mevcut. Yani ölümle karşı karşıya. Yani ölümü göze alarak insanlar buradan emek ekmek parası çıkartmaya çalışıyorlar. Fakat bunu e, doğru şekilde değerlendirmeyen memleketimin yöneticileri maalesef buradaki emekçilerin bu emeğini, bu mücadelesini görmemezlikten geliyorlar. Onun için bunu biz dillendirmek ve sizlere ulaştırabilme adına, bir kamuoyu oluşturma adına e, bu sahaya kadar geldik. Buraları sizler adına görüntüleyip sizlerle paylaşıp bir kamuoyu oluşturmayı hedefliyoruz. Ve emekçi kardeşimiz de burada. Ondan da detaylı bir bilgi alalım diyoruz. Evet, yanlış bir cümle kurmadık değil mi Mehmet Bey?
Yok abi. En doğrusunu kurdunuz.
Evet.
Bizim yaşadığımız şeyler bu şekilde devam ediyor.
Ya şu anda biraz önce muhabbet ederken dediniz ki sırtımda taşıya taşıya bel fıtığı oldum.
Aynen öyle abi.
Yani şu anda iş yapamaz, iş göremez hale geldim.
Aynen öyle oldu abi. Sıkıntı.
Gençlerimiz bu zor şartlarda bu defneleri oraya çekmeyi göze alamadıkları için de e, köyde gençliğin kalmadığını söylediniz.
Evet. Maalesef öyle.
Yani bunları bizim duyurmamız lazım. Çünkü bunlar gerçekten memleketimizin hazinesi. Yani şu görmüş olduğumuz dağlardaki hazineler e, yok olmaya terk edilmemeli. Bunlar yeniden gençleştirilip, evet yeniden gençleştirilip memleketin evet ekonomisine kazandırılmalı.
Gençleşmesi lazım abi. Koruma altına alınması gerekiyor.
Çünkü dünyada tekeliz. Bunu bilerek, bunu algılayarak ve bu sorumluluk üzerine çalışarak defnemize, definemize, hazinemize sahip çıkalım diyoruz.
Sahip çıkmamız.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.